Arkadaşlar, öncelikle Emir'in tüm gerçekleri yeni sezonda öğrenmesini isteyenler ve yeni sezonda Reyhan'ın Yemin dizisine devam etmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Emir ve Reyhan'ın başına gelen olayların sorumlusu olan Cavidan'ın sonu nasıl gelmeli? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda artık tüm gerçekler ortaya çıkacak mı? Ve yaptığı tüm oyunlardan sonra Cavidan'ın sonunu Hikmet Bey mi getirecek, yoksa düştüğü hastalık yüzünden Yemin dizisine veda mı edecek? Ve Cavidan gibi Kemal ve Narin'e oyunlar yapan Oya'nın da yeni sezonda sonu gelecek mi? Ve Reyhan'ın sezon finalinde yaşadığı olaydan sonra Emir Reyhan'ı kurtarmak için neler yapacak? Arkadaşlar, bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yeni sezonda Reyhan'ın Yemin dizisinde tekrardan devam etmesini isteyenler ve Reyhan'ın yerine Cavidan'ın Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi Reyhan'ın yaşadığı son olaydan sonra Emir tüm gerçekleri öğrenmeye başlarken diğer taraftan Hikmet Bey ise kendine gelmeye başlayacak. Ve yeni sezonda tüm gerçekler ortaya çıkmaya başlarken Emir Reyhan'ı kurtarmak isteyecek, Hikmet Bey ise Cavidan'ın ve Cavidan'la beraber olan kişilerin sonunu getirmeye başlayacak. Ve arkadaşlar, son sahnede yaşanan Reyhan'ın durumundan sonra yeni sezonda Emir'i zor günler bekleyecek. Fakat Hikmet Bey'in kendine gelmesi ise hem Emir'e hem de Reyhan'a çok büyük destek olacak arkadaşlar. Ve yeni sezonda ise Emir ve Reyhan'ı yeniden mutlu görmek isteyenler, Cavidansız yeni sezon izlemek isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisi yeni gelişmeler ve yeni detaylar için görüşmek üzere.